Merhaba sevgili arkadaşlar, Zeynebin Pratik Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evde tereyağı yapıyoruz. Bütün püf noktalarıyla sizlerle beraberim. Haydi bismillah başlıyoruz. Her hafta beş kilo yoğurdumu alıyorum. Alırken kaymağını üzerinden alıp buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuda saklıyorum arkadaşlar. Bu şekilde biriktiriyorum. on beş poşet biriktirdim. Kabımın içerisine boşalttım. Son poşetimi de boşaltıyorum. Şöyle kaşık yardımıyla hepsini sıyırdım arkadaşlar. İsraf etmiyoruz. Kaymağımı bu şekilde sıyırıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Maşallah bayağı çıktı. Görüldüğü gibi buzlu suyumu hazırladım. Ilık suyumu da hazırladım arkadaşlar. Kaymağımı güzelce açıyorum. Kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Öncelikle bir bardak ılıktan biraz sıcak suyumu hazırlamıştım. Bunu üzerine boşaltıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Rondomu içerisine koyup çalıştırıyorum. Rondomu beş dakika çalıştırdım arkadaşlar. Hafif köpürmeye başladı. Rondonuzu beş dakika çalıştırın. iki üç dakika bekletin. Çok ısınıyor, bozulmasın. Bir bardak daha sıcak su ekliyorum. Ilıktan biraz sıcak. Tekrar rondomu çalıştırdım arkadaşlar. on beş dakika bu şekilde iki üç dakika beklettim. beş dakika çalıştırdım. Yağımız oluştu. Şimdi yavaş yavaş buzlu suyumu ekliyorum. Şimdi işimiz biraz daha kolaylaştı. Artık yağımız ortaya çıkacak. Bakın. Biraz daha su ekliyorum. Buzum da içine düştü. Zararı yok. Evet arkadaşlar, yirmi beş dakika rondomu çalıştırdım. En sonunda mikserle çıkardım. Mikser daha iyi oldu arkadaşlar. Siz direkt mikserinizi kullanın.
on beş dakika rondoyu çalıştırdım. Ondan sonra mikserimi değiştirdim. Mikseri kullandım. Mikserle daha çabuk oluyor. Aklınızda olsun. Siz direkt mikserinizi çalıştırın arkadaşlar. Daha kolay olacaktır. Tereyağımı hepsini kaşık yardımıyla alıyorum. Tereyağınızı yaparken mutlaka tahta kaşık kullanın arkadaşlar. Kesinlikle yağ yapışmıyor. Bakın. Tereyağımı güzelce bastırıyorum. İçindeki ayranı boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, hala yağımız var üzerinde. Tekrar mikserimi çalıştırıyorum. beş dakika hiç durmadan çalıştırdım. Bakın. Tekrar tereyağımız oluştu. Üzerinden tekrar tereyağımı alıyorum. Yağımız bitene kadar arkadaşlar bu şekilde çalıştırıyoruz mikserimizi. Yağımızın tamamını üzerinden alıp değerlendiriyoruz. otuz dakikamı aldı arkadaşlar. Ara ara çalıştırdım, ara ara durdurdum. Mikserim bozulmasın diye. Çok ısınıyor. Evet arkadaşlar, şimdi buzlu suyumu tekrar ekliyorum ve güzelce yıkıyorum. Kalan ayranından arındırıyorum. Onu da döküyorum. Döktükten sonra şöyle bastırıyorum. Ayran suyu çıkıyorsa onu da tekrar dökeceğim. Tereyağımı tozlu yapıyorum arkadaşlar. Az bir tuz ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar. Tuzumu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Siz de bu şekilde yapıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Elimi güzelce yıkadım. Ondan sonra elimle sıktım. Bütün suyundan, ayranından arındırdım. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.